Kıbrıs Türk toplumu şey yapıyor mesela, diyor ki AKP'ye oy verenler cahildir. Neden? 21 yıldır diyor AKP'ye diyor oy veriyor. Ya sen 45 yılın 36-37 yılı UBP'ye getirdin.
Ona verdin. Sen durum derler.
Geri kalan yıllarında CTP'ye verdin. Yani herhangi bir değişim, dönüşüm, yeni bir parti, oluşum filan. Yani bunlarla hiçbir şey yapmamışsın. Ve tamamıyla bir statiko var ortada. İşte bu 3 geliyor, bu 1 geliyor. Bu 1 gidiyor, 3 geliyor. 3 gidiyor, 1 geliyor. Bir yeşil turuncuya dayalı bir sistem statiko oluşturdular adanın kuzeyinde. İki partili bir sistem. Bu iki parti, yani bir de bunların şeycikleri vardır. Yandaşçıkları vardı işte, DP ile diğerleri, türeyen diğerleri. Onlar da arada yararlanıyor. Bir sistem oluşturulmuş. Bu sistemin dışına çıkmamış. Ama dönüp diyorsun ki Türkiye'de AKP'ye verenler <laughs> cahildir. Yani Kıbrıs Türk toplumu biraz kendisine bence, yani biz Kendimize bakmalıyız.
bakmalı.